Sevgili Kronos takipçileri, Kronos Gündem bir kere tüm yakın tarihi önümüzdeki 10 2016 uzun uzun durulacak. Çünkü 10 2016'da kalkışılan darbe değil sadece mesele, özellikle ondan 5 gün sonra ilan edilen olağanüstü hal dönemi ve sonraki uygulamalar, özellikle de adalet sahasında. Çünkü insanlar haklarını aramak için yerel mahkemelere, ardından istinaf mahkemelerine derken Yargıtay'a gidiyorlar. Bireysel olarak Anayasa Mahkemesi'ne kadar ulaşabiliyorlar belki ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında Anayasa Mahkemesi'ne bir takım itirazlarda bulunan isimler var hali hazırda siyaset tablomuzda. Fakat netice alabiliyor muyuz? Onun için bu soruyu daha teknik bir şekilde sormak istedik. Yani Anayasa Mahkemesi kararlarına son yıllarda özellikle yakından bakmak istedik örnekler üzerinden. Bunun için de konuğumuz eski Anayasa Mahkemesi raportörü Doktor Sayın Selami Er. Sayın Er, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi akşamlar Mehmet Bey.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Er, Anayasa Mahkemesi malum Türkiye yargısı açısından son derece önemli bulunduğu konum itibarıyla. Tabii Anayasa Mahkemesi vatandaşlar kadar kendi konumlarını önemsiyorlar mı? Bunu sizin anlatımınızla bir kere daha sorabileceğiz ama cevabını bulabilecek miyiz bilmiyoruz. Biz örnekler üzerinden ilerleyelim ve hemen Haziran başında yayınlanan bir başlayalım. Çünkü Haziran'daki bu karar kamu görevlilerinin korunması amaçlanan bir konu vardı. O da bir takım kalkışmalar, darbe girişimleri söz konusu olduğunda onlarla mücadele eden kamunun ileriye dönük korunmasını amaçlayan bir düzenlemeydi. Söz konusu karar sadece bu konuyu içermiyordu ama bu konuda verilen bir iptal kararı özellikle kanun hükmünde kararnamelerle mağdur olanları ümitlendirmişti. Acaba iptalleri söz konusu olabilir mi diye. Buradan başlayabilir miyiz? O kararda ne demek Anayasa Mahkemesi ve ne dedi ayrıntısında?
Evet, şimdi bahsettiğimiz karar evet Haziran ayında verilmiş bir karar ancak bunun gerekçesi yeni yayınlandı ve geçen hafta da oldukça sosyal medyada gündem oldu. Şimdi öncelikle isterseniz bu iptal edilen KHK düzenlemesini getiriyor. 696 sayılı KHK'da geçen bir düzenleme bu. Ona bakalım. Sonra mahkemenin vermiş olduğu kararı inceleyelim ve ardından belki biraz daha geniş açıdan mahkemenin KHK'larla ilgili verdiği diğer kararlar çerçevesinde bir inceleme yapabiliriz. Madde şöyle: terör örgütlerine veya Milli Güvenlik Kurulu'nca devletin milli güvenliğine karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen yapı oluşum veya gruplara üyeliği, mensubiyeti veya iltisakı yahut bunlarla irtibatı olan ve bu nedenle idari soruşturma veya kovuşturması devam edenlerin sosyal güvenlik haklarına ilişkin başvuruları hakkında 31.10.2019 tarihine kadar karar alan, bu kararları yerine getiren veya işlem yapmayan kamu görevlilerinin bu karar ve fiilleri nedeniyle hukuki, idari, mali ve cezai sorumluluğu doğmaz. Hüküm böyle. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararına konu olan bu hüküm ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. KHK'lılar 15 Temmuz sonrasında sadece mesleklerinden çıkarılmadılar. Başka mağduriyetlere de muhatap kılındılar. Bunların bir kısmı benzer KHK'lara yahut da adli idari soruşturmalara dayanıyor. Bir kısmı ise tamamen keyfi. İşte bu düzenlemeye konu olan mevzu böyle bir şey. Sosyal güvenlik haklarına ilişkin olarak. Örneğin KHK'lar evet işten çıkarıldılar ama bazıları emeklilik sürelerini doldurmuşlardı ve emekli olmak için dilekçe verdiler. Ancak onların dilekçeleri kasten geciktirildi ve emeklilik işlemleri yapılmadı. Normalde bir ayda, bilemediniz 2 ayda bitirilebilecek bu işlemler bazen 8-9 ay, bazen bir yıla kadar uzatıldı. Yine emeklilik ikramiyesi talep ettiklerinde bunlar verilmedi veya kıdem tazminatı talep ettiklerinde yine verilmedi. İşte bu işlemleri tamamen keyfi biçimde ve kanunsuz olarak yapmayan, bilerek görevini ifa etmeyen bu kamu personeli için de bu düzenleme bir koruma getiriyor. Yani sadece darbe girişimine karşı, bundan önce de benzer koruyucu düzenlemeler getirmişti, tamamen sorumsuzluk öngören. Ancak orada darbe girişiminde yer alan kişilere karşı ya da darbenin bastırılması işinde görev alanlara karşıydı. Hatta orada hatırlarsanız sivillerin de darbe girişimini bastırmaya katılan sivillerin de tüm sorumluluklarını gideren, tamamen onları sorumlu tutan bir düzenleme de yapılmıştı. Ama buradaki sosyal güvenlik hakları ile ilgili. Yani dolayısıyla bu iptale konu olan düzenleme doğrudan KHK'ların hakları ile ilgili değil. KHK'ların sosyal güvenlik haklarının konusunda işlem yapmayan ya da onları zarara uğratan işlemleri gerçekleştiren kamu personelini korumaya amaçlayan bir düzenleme. Peki mahkeme ne dedi? Mahkeme bu fıkranın tamamını değil, sadece burada Milli Güvenlik kurulunca ve hukuki ve mali kelimelerini iptal etti. Bu ne anlama geliyor? Mahkeme bu iptali gerçekleştirirken iki şeye dayandı. Birincisi anayasanın 118. maddesine.
Bu Milli Güvenlik Kurulu'na ilişkin madde ve orada Milli Güvenlik Kurulu sadece tavsiye niteliğinde karar alabilir dendiği için icrai nitelikte bir karar alamaz. Dolayısıyla Milli Güvenlik Kurulu'nun böyle bir işlemde, böyle bir konuda görevi olamaz diyerek Anayasa Mahkemesi iptal kararı verdi. İkinci olarak ise hukuki ve mali kelimelerini iptal etti. Burada da şuna dayanıyor. Anayasanın 129. maddesi gereği kamu görevlilerinin yetkilerini kullanırken oluşan zararlardan doğan tazminat davaları kendilerine rücu edilme kaydı ile kamu kurumları aleyhine açılabiliyor. Doğrudan memurlar aleyhine bir dava açılamıyor. Burada da çok açık bir hüküm var ve mahkeme buna dayanarak bu kelimeleri iptal etti. Ancak bu düzenlemenin tamamı iptal edilmediği için, yani bu fıkranın tamamı iptal edilmediği için bu işlemleri kasten yapmayan, dolayısıyla yapmayan kamu personeli, dolayısıyla KHK'ları mağdur eden kamu personelinin cezai ve idari sorumluluğu için halen bu kalkan duruyor. Yani halen onların cezai ve idari sorumluluğu, yani onlar aleyhine ceza davası bu mevzularla ilişkili olarak açılamıyor. Aynı zamanda idari bir soruşturma da yapılamıyor. Kararın özeti bu. Şeye baktığımızda yani bu karar peki böyle mi?
İkinci hususa geçmeden önce Milli Güvenlik Kurulu üzerinde durabilir miyiz?
Buyurun.
Çünkü Milli Güvenlik Kurulu, siz de hatırlıyorsunuz, mutlaka takip edenler, konuyla ilgilenenler de hatırlayacaktır. 90'lı yıllardan 28 Şubat sürecinden bu yana çok tartışmalı bir kurul. Her şeyden önce bir tavsiye niteliğinde karar verebilir Milli Güvenlik Kurulu. Anayasa Mahkemesi önüne Milli Güvenlik Kurulu ile ilgili böyle bir teklif, böyle bir iptal teklifi, iptal talebi geldiğinde neden daha temel, daha esaslı bir karar almaz? Sizin de belirttiğiniz gibi sadece belli sözcükleri çeker. Oysa hani Milli Güvenlik Kurulu ile ilgili böyle bir konunun Anayasa Mahkemesi'ne taşınması dahi hukuk devletinde bir sorun değil midir?
Evet, haklısınız. Yani aslına bakarsanız bu düzenlemelerin tamamı bütün yani birçok anayasa hükmünü ve Avrupa İnsan Hakları'nın birçok sözleşmesini ihlal eder nitelikte. Yani sadece sosyal güvenlik hakları ile ilgili değil ya da sadece bu Anayasa Mahkemesi'nin saydığı bir iki maddeyle ilgili değil. Mesela bu hususta şöyle bir inceleme yaparsak şunu göreceğiz. Anayasanın 36. maddesi ve 40. maddeleri hak arama hürriyetini düzenliyor ve ki bunlar Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 6. maddesinde düzenlenen adil yargılama hakkına ve onun bir alt başlığı olan mahkeme erişim hakkına denk geliyor. Bunlara göre bir hukuk devletinde bir konuyla ilgili olarak bu konuda dava açılamaz, bu konuda herhangi bir başvuru yoktur, bu konuda şu kişiler tamamen sorumsuzdur gibi bir düzenleme yapılamaz. Yani sorumsuz olan bir kimse olamaz. Herkesin belli ölçülerde sorumlu olur. Kamu personeli de olsa, yaptığı iş çok önemli de olsa. Dolayısıyla bu tür düzenlemelerin aslında 15 Temmuz sonrasında bunlar çok sayıda çıkarıldı. Aslına bakarsanız tamamı Anayasaya ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı düzenlemeler.
Ama ancak Anayasa Mahkemesi öyle bir iptal kararı verdi ki, yani buradan onun kritiğini bu şekilde yapabiliriz. Eğer bunu bilinçli olarak yaptılarsa, ki ben öyle olduğunu düşünüyorum. İptal kararını anayasanın 3. kısmında yer alan devletin organları ile ilgili hükümlere dayandırdılar. Yani anayasanın 125. maddesine, 118. maddesine dayandırdılar. Ancak bu hükümler biraz önce ifade ettiğim gibi açıkça hak arama hürriyetini engelleyen, mahkemeye erişim hakkını engelleyen hükümler. Dolayısıyla bunlara dayanarak da bir iptal kararı verebilirdi mahkeme. Ancak bunu yapmıyor. Neden yapmıyor? Çünkü böyle bir gerekçe ortaya koyarsa o zaman sadece hukuki ve mali değil, cezai ve idari sorumlulukları da içerecek şekilde bir iptal kararı vermesi gerekirdi. Birincisi bunun önüne geçiyor. Halen o kamu personelini idari ve cezai sorumluluk anlamında koruyor. İkincisi, bu kararı vermesi halinde, yani bir temel hak ve hürriyete aykırı olduğu gerekçesiyle iptal ederse bu kararı, daha sonra bu konuda yapılacak başvurular önüne geldiğinde, bir bireysel başvuru olarak önüne geldiğinde buna hayır demesi zor olacaktı Anayasa Mahkemesi'nin. Belki bunların önüne geçebilmek için bu şekilde tabiri caizse kenarından dolanarak bir iptal kararı verdi. Eğer bilinçli olarak yapmıyorsalar da o daha kötü yani belki de. O da zihniyet olarak hak ve hürriyetleri görmezden geldiklerini gösteriyor.
Bunu özellikle yorum bahsinde sormak istiyorum.
Dolayısıyla
Sizin bu konudaki yorumunuzu almak istiyorum Anayasa Mahkemesi'nin kararları konusunda. Ama o yoruma zemin hazırlamak için yine somut bir örnek üzerinden gidelim. Eyüp Birinci kararı vardı. Bir vatandaş Anayasa Mahkemesi'ne hak ihlali talebiyle, bu kararın verilmesi talebiyle başvuruda bulunuyor ve lehinde bir karar veriliyor. Altı çizilecek de bir cümle var. Özellikle kötü muamele ve işkenceyle ilgili ulusal güvenlik tehdidi varsa bile bu şartlarda dahi uygulanamaz. Kötü muamelede, işkencede bulunulamaz gibi bir ifade var ki son yıllarda çok sık aldığımız şikayetlerden biri. Hani hem vatandaş olarak hem de uluslararası mahkemelere taşınan bir konudan bahsediyoruz ve bunlar somut örneklerle, belgelerle ortada. Anayasa Mahkemesi de aslında kayıt altına almış oluyor. Eyüp Birinci kararı özelinde ki o da yine 2021 Mayıs'ında verilen bir karar. Sizin düşünceleriniz nasıl?
evet, şimdi <clears throat> bu üzerinde konuştuğumuz bu kararla Eyüp Birinci kararı birbirinden tamamen farklı. Çünkü bir tanesinde bir kanun hükmünün iptali isteniyor. Bu Anayasa Mahkemesi'nin daha önce de kadimden bu yana olan görevlerinden bir tanesiydi. Diğeri ise bireysel başvuru yoluyla yapılmış bir inceleme ve bir karar. Orada ise bir hak ihlali iddiası var. Yani Eyüp Birinci isimli şahıs kendisinin 15 Temmuz darbe girişiminden sonra gözaltına alındı ve gözaltında ciddi işkencelere maruz kaldığını iddia ediyor. Ve daha sonra tutuklanıyor. Yaptığı şikayetler de eşinin kendisinin Savcılıklar tarafından, mahkemeler tarafından görmezden geliniyor. Ve bir operasyon geçirmek zorunda kalıyor. Galiba bağırsaklarında, yani sadece kaba dayak vesaire şeklinde bir işkence yok orada. Aynı şekilde bir tecavüz de var. Bu nedenle de bağırsağında patlama oluyor ve bu kişi 20 gün kadar da hastanede yatıyor. Şimdi bu ikisini birbirinden ayırmak lazım. Ayrı konular. KHK'larla ilgili ilk incelediğimiz, ilk üzerinde konuştuğumuz karar bir karar çıkması halinde herkesi etkileyebilecek, o konuyla ilgili herkesi etkileyebilecek nitelikte. Ama bireysel başvuru kararları öyle değil. Bireysel başvuru kararları bireyi ilgilendirir. İkincisi de burada tamamen bir işkence davası var. Yani konuyu evet, bu kişi de 15 Temmuz sonrasında belki KHK'lıydı, belki değildi. Benim okuduğum kadarıyla bir öğretmen bu kişi. Bu kişi de 15 Temmuz sonrası yargılamalara muhatap olmuş bir kişi ama orada 15 Temmuz sonrası KHK'lar ya da 15 Temmuz sonrasının geneli hakkında bir değerlendirme yok. O sıradan bir, sıradan derken özür diliyorum, yani işkencenin sıradan olmaz ancak normal bir işkence veya kötü muamele diyor Anayasa Mahkemesi başvurusu ve konular itibariyle birbirinden farklı. Ve ben açıkçası Eyüp Birinci kararını okuduğumda beğendim de kararı. Yani karar teknik olarak da iyi yazılmış bir karar. Kötü bir karar değil. Sadece biraz çekingen yazılmış. Onu da bu konjonktürde anlamak mümkün. Yani şöyle bir,
O halde buradan sizin yorumunuza geçebiliriz. İfade ettiğiniz gibi iki farklı kategori aslında. Biri bireysel hak ihlali başvurusu, diğeri ise bir kanun hükmünde kararnamenin iptali talebi. Fakat burada Anayasa Mahkemesi'nin bu iki karar özelinde ortaya koyduğu görüş, düşünce, sizin tabirinizle zihniyeti ele alacak olursak, Anayasa Mahkemesi bazen umut veriyor. Son yıllar için söylüyorum özellikle. Hukukun tekrar yeşerebileceği umudu veriyor. Bazense ilginç bir şekilde sizin de dediğiniz gibi sanki sureti haktanmış gibi bir karar veriyor. Fakat cımbızladığı bazı ifadeler üzerinden belki çok tartışılır bir takım özel kararlar veriyor. Peki böyle bir Anayasa Mahkemesi kararları tablosu karşısında siz eski raportör olarak ileriye dönük hukuk açısından umutlanabiliyor musunuz?
yani onu son tahlili yapmadan önce şunu söylemem lazım. Bu Eyüp Birinci kararında olay çok net. Yani bu Anayasa Mahkemesi'nin görmezden gelebileceği, yadsıyabileceği bir durum değil. Yani bu kişi gözaltına alınıyor. Gözaltına alındığında doktor raporu var. Sağlıklı. Gözaltında kaldığı süre boyunca her gün işkence görüyor. Ve doktorlar belki korktukları için, belki o günün atmosferinin etkisiyle Sağlıklıdır, üzerinde herhangi bir iz belirti yok şeklinde rapor veriyorlar. Ancak tutuklanıp cezaevine nakledilirken tekrar bir doktor raporu alınması gerekiyor. Orada doktor işte boynunda 10 santim kalınlığında işte morarık var, burnunda işte sararmış bir şey var ki burnu kırık. Ondan sonra karın ağrısı var, işte orada bir sertlik görüyorum, bu ciddi bir şey olabilir, hastaneye sevki gerekir diyor ve gerçekten hastaneye sevk ediliyor, bağırsağının patladığı anlaşılıyor. Ve bu kişi korkudan artık nasıl bir işkenceye, bir baskıya maruz kaldıysa şikayetçi dahi olmuyor, eşi şikayetçi oluyor ve babası, kardeşi onlar da gözaltına alınıyorlar tehdit olarak. Dolayısıyla ortada yadsınamayacak çok net bir olay var. Eğer bu başvuru Anayasa Mahkemesi tarafından görmezden gelinseydi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden %100 çok daha ağır, çok daha sert bir karar çıkacaktı. Üstelik de ülke itibarı anlamında da çok ciddi bir gerileme olacaktı. Bunlar bizim daha önce 90'lı yıllarda gördüğümüz, okuduğumuz 90'lı yılların dosyaları yani. O dönemin bu şekilde işkence iddiaları vardı. Burada da benzer şekilde merdivenden, kolluğun beyanı bu şekilde merdivenden düştü, yuvarlandı diyorlar. Ama nasıl bir yuvarlanmaysa bağırsağı patlıyor. Yani izah edilebilecek bir şey değil. Dolayısıyla hani karar güzel ancak şunu da görmezden gelmeyelim. Anayasa Mahkemesi bu başvuruda başka türlü karar veremezdi. Karar bence güzel ancak dediğim gibi yeterince cesur verilmiş bir karar değil. Çünkü biz işkence iddialarını şu şekilde inceliyoruz temel haklar bağlamında. Devletin bir pozitif yükümlülükleri var, bir de negatif yükümlülükleri var işkenceyle ilgili. Buna usul ve esas da diyebiliyoruz bazen. Pozitif yükümlülükler gereği devletin bir işkence iddiası olduğunda bunu soruşturması gerekir. Etkili bir soruşturma yapması gerekir. Negatif yükümlülükler gereği de bunu yaptırmaması gerekir. Yani bir hukuk devletinde işkence olmaz, olmamalıdır. Devlet bunun önüne geçmelidir. Şimdi mahkeme burada işkence vardır ve devlet bunun önüne geçememiştir demiyor. Bu sorun, bu iddia etkili bir şekilde incelenememiştir diyor. Halbuki eldeki veriler değerlendirildiğinde aslında işkence vardır da diyebilirdi. Ama tabii bunu bu konjektürde yapması zor. Bununla beraber kararın teknik olarak iyi bir karar olduğunu söyleyebilirim. Diğer kararlara yani
Vurguladığınız konjonktür önemli. Son olarak yorumunuzu alalım. Çünkü hani konjonktürel olarak ele alacaksak hukuku neyi düşünmemiz gerekir?
evet.
Anayasa Mahkemesi dahil hakimlerimizin temel motivasyonunun adaletin sağlanması olması gerekir. Ama siz de vurguladınız, uluslararası mahkemelerde daha büyük bir sorunla karşılaşmamak için hakimlerimizin adeta mecbur kalarak verdiği bir karar yorumunda bulundunuz. Anayasa Mahkemesi için normal bir ifade mi bu? Hele hele eski raportörü tarafından kurulan bu cümle normal mi?
Kesinlikle normal değil. Yani bu kararla ilgili olarak birincisi şunu söylüyorum. Yani bu karardan başka, yani bu başvuruda başka türlü karar verilemezdi. Bu başvuru kesinlikle ihlalle sonuçlanması gereken bir başvuru ve öyle oldu. Ancak daha iyi verilebilirdi diyorum. İkincisi konjonktür diyorum. Evet, konjonktürün şu anda çok ciddi bir etkisi var yargı sisteminin tamamı üzerinde. Maalesef bunu kabul etmek lazım. Hatta bence Anayasa Mahkemesi dahil Türk yargısının belli alanlarda etkili iç hukuk yolu olma özelliği kalkmış durumda. Yani belli alanlar dedim, belli gruplar için işte cemaat soruşturmalarında, bazı Kürt soruşturmalarında etkili iç hukuk yolu olma özelliği kalkmış. Çünkü baştan vereceği kararlar belli gibidir artık. Anayasa Mahkemesi'nin tavrına da baktığımızda bundan çok farklı bir yaklaşım görmüyoruz. İşte biraz önce konuştuğumuz KHK iptal kararıyla iptal kararının çıktığı benzer günlerde, yakın günlerde mahkeme bir karar daha verdi. Orada da Milli Güvenlik Kurulu o ifadesini iptal etti. Daha doğrusu üyelik ifadesini iptal etti o kararda. Yani terör örgütlerine veya Milli Güvenlik Kurulu'nca devletin milli güvenliğine karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen yapı oluşum veya gruplara üyeliği, mensubiyeti veya iltisakı yahut irtibatı olan diye devam eden bir cümlede üyeliği kısmını iptal etti ve henüz kararın gerekçesi yok. Dolayısıyla bütününe vakıf değiliz. Ancak basına yansıyan ve muhtemelen mahkeme iç kaynaklarından edinilen bilgilere göre ve basın duyurusuna göre şunu anlıyoruz. Mahkeme bir örgüte üye, kimin üye olduğunu veya olmadığını Milli Güvenlik Kurulu'nun değil mahkemelerin karar vereceğini söylüyor ki bu konuda zaten geçen sene Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Atilla Taş kararıyla zaten bunu ifade etmişti. Dolayısıyla burada da aslında mahkemeyi buna zorlayan bir şey görüyoruz, yol görüyoruz. Yani mahkeme bunu kendiliğinden bu şekilde ifade etmiyor. Eğer bunu ifade edecek olsaydı 15 Temmuz'dan hemen sonra benzer başvurularda benzer kararları alabilirdi. Ama ardından üzerinden 5 yıl geçtikten sonra ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi belli kararlar verdikten sonra kendini sıkışmış hissederek adeta bu kararları veriyor. Dolayısıyla mahkemenin samimiyetini bu anlamda ben sorumlu görüyorum. Yani KHK'lara yaklaşımı anlamında. Verdiği iptal kararlarının etkileri anlamında baktığımızda da mesela bu biraz önce ifade ettiğim kararla ilgili olarak bir Milli Güvenlik Kurulu üyelik için karar veremez diyor. İki, olağanüstü dönemlerde bunu, olağan dönemlerde bunu yapamaz diyor. Basına yansımış ifadelerden bunu anlıyoruz. Dolayısıyla olağanüstü dönemleri yine bu işin dışında bırakıyor. Oradaki sorumsuzluğu ya da orada yapılan hukuksuzlukları adeta yine aklamış oluyor, yine korumuş oluyor.
Bir ikincisi, mahkemenin kararları yine geriye yürümüyor. O iş orada bitti deniyor. Dolayısıyla yine KHK'ların lehine sonuç doğuracak bir durum yok. Ancak KHK'lar davalarını devam ettirip bireysel başvuru yoluyla yine Anayasa Mahkemesi önüne gelebilirler ve oradan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebilirler. Bu şekilde hak arama hürriyetlerini kullanabilirler ya da haklarını arayabilirler. Dolayısıyla bu KHK hükümlerinin iptal edilmesi şu an için şu düzlemde şu mevcut iptal kararlarına baktığımızda KHK'lılar için evet basına yansıdığı zaman güzel haber oluyor ve bazı naif ifadelerle Anayasa Mahkemesi güzellemesi yapan insanlar görüyoruz sosyal medyada. Ancak bu kararların gerçekten KHK'lıların dertlerine deva olacak bir niteliği maalesef yok.
O halde sözünü ettiğiniz noktadan bitirelim. Kanun hükmünde kararname mağdurları son dönemde bir beklentisiyle seçim satımı haline girilmiş olduğu gerçeğiyle artık daha çok dile getiriliyor siyasiler tarafından. Hatta iktidardaki Adalet ve Kalkınma Partisi mensuplarınca da utangaç da olsa şimdilik bir takım ifadeler kullanılıyor. Ama bu mahcup ifadelerin içi ne kadar doldurulacak ayrı. Fakat kanun hükmünde kararnamelerle mağdur olanların bir takım beklentileri var elbette. Siz de ifade ettiniz. Bunun için belki çok iyimserlikle karşılanıyor bazı kararlar. Tüm bunları düşündüğümüzde Anayasa Mahkemesi'nin kendi itibarını koruması söz konusu olduğunda, Türkiye'nin hukuk düzeyinde uluslararası mahkemelerde itibarını koruması söz konusu olduğunda son cümleleriniz neler olabilir? Çünkü Anayasa Mahkemesi üyeleri de şu an benzer mağduriyetleri yaşıyor.
Evet, yani Anayasa Mahkemesi'nin yapması gereken şey belli. Yani daha önce yaptığı gibi görevini sürdürecek ve kişilerin sıfatlarına, hangi gruba ait olduklarına, milletlerine, dillerine, dinlerine bakmaksızın temel hak ve hürriyetler kapsamında o insanların hak ve hürriyetlerini koruyacak. Bu şekilde karar verecek. Ondan beklenen bu. Emsaller olan diğer anayasa mahkemeleri işte iyi örnekleri Almanya'da, İspanya'da var bunun örnekleri. Bu şekilde karar veriyorlar. Önümüzde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gibi çok geniş bir içtihat birikimi var. Onlar bu şekilde karar veriyorlar. Mahkemenin de yapması gereken bu. Ama maalesef şu gün durduğumuz noktada mahkeme bundan çok uzakta duruyor. Yani eğer bir ümit vaat edecekse bundan çok daha ileri adımlar atması gerekir. Siyasi partilerle ilgili bir şey söylediniz. Belki şöyle bir anekdot düşebilirim orada da. Evet, siyasiler seçim satımı haline girdiğinde herkese tabiri caizse mavi boncuk dağıtmak isterler.
Buyurun.
Ancak mesela bu biraz önce ilk üzerinde konuştuğumuz KHK hükmünün hemen iki üstünde bir paragraf var ve o fıkrada darbe teşebbüsüne, işte terör eylemlerine karışan kişilerin aleyhine bunları bastırmak amacıyla görev ifade eden karar alanları yine bizim incelediğimiz fıkradaki olduğu gibi hukuki, idari, cezai bütün sorumluluklarını kaldıran bir hüküm var.
Ama bu kamu görevlileri için. Bu da bir hukuk devletinde görülemez. Eğer bir kişi bir suçu, bir eylemi bastırıyorsa onu da hukuk çerçevesinde yapması gerekir. Ve zaten hukuk onu yeterince korur. Böyle ekstra bir korumaya neden gerek duyarsınız? Demek ki hukuk dışında bir şeyler yapıyorsunuzdur. Maalesef bu fıkranın iptali için mesela Cumhuriyet Halk Partisi bir başvuruda bulunmadı. Evet, iki altında SGK ile ilgili hak ihlalleri için bir başvurusu var ama bunun için yok. Dolayısıyla biraz aslında onların samimiyetlerini de bu yönden sorgulamak lazım. Benzer bir tutumu bu kamuya af yasası olarak yansıyan kamuoyuna infaz indirim yasasında da gördük. Terör suçları ile ilgili biliyorsunuz terör suçu kavramı artık bizde tamamen keyfi şekilde kullanılan, bunlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ifadeleri, tamamen keyfi şekilde ve muhalifleri susturmak amacıyla kullanılan bir kanun haline dönüştü. Burada terör suçları ile ilgili kişilerin de bu kanunun kapsamına girmesini engelleyen hükümlerin iptali için de çok çekingen davrandı Cumhuriyet Halk Partisi ve onların da iptalini maalesef istemedi. Dolayısıyla yani seyircilerin ya da KHK mağdurlarının da bunları göz önünde bulundurmasını ben tavsiye ederim veya en azından muhatap oluyorlarsa bu siyasi kimliği olan kişilerle bunları sormalarını tavsiye ediyorum.
Çok yerinde bir tavsiye ve hatırlatma. Çünkü bu mağduriyetin temelinde hukuk var biliyoruz ama buraya gelmesinde de siyasetin çok büyük bir etkisi var. Hatta buradan gidememesinde de siyasetin çok büyük bir etkisi var. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Er, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Sağ olun. Sevgili Kronos takipçileri, eski Anayasa Mahkemesi raportörü Doktor Sayın Selami Er'le Anayasa Mahkemesi'nin özellikle somut iki kararı üzerinden son dönem kararlarını ve altını çizelim belki de zihniyetini ele almaya çalıştık. Yine Kronos Gündem'de buluşmak üzere. Hoşça kalın.